Herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün bildiğiniz üzere Starlight 2021 Yıldız Festivali etkinliği geldi ve bu etkinlikte ben bu Kagura'nın kostümünü aldım. Birazdan izleyeceğiniz videoda Kagura'nın kostümü için ne kadar elmas harcadığımı, ne yaptığımı göreceksiniz. Dolayısıyla şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yanlışlıkla sesi açmayı unutmuşum, mikrofonu açmayı unutmuşum. Videonun arkasında konuştum ama konuştuğum hiçbir şey çıkmamış. O yüzden kusuruma lütfen bakmayın. Videoların arkasına güzel bir müzik koyarım. Müzik eşliğinde izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Come and join me in my dream world.
Set my heart afire. Yeah.
They call me a hero because I saved my nation from falling apart.
Intoxicating want, lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
Chivalry is dead, and I will revive it.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. So show me loving. I need loving. Me, myself, can't enough. It's like being a dog to a crushing heart.
Always on the way.
Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do.
Hold me
Lover, I need you, lover. 'Cause I'm falling in deep and I can't break free. Just hold me, lover. I need you, lover. Me and myself ain't enough. Being alone in a crashing car. I need you to know how bad it hurts. Hearing the sound of my broken heart. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I
占ってあげようか。
The southern seas are my domain.
İnsanlar, Kagura kostümümüzü aldık. Şurada size bunun efektlerini göstermek istiyorum. O neymiş ya? Şu işte modu niye kapalı bende ya? Şu ses efektlerini bir tık kısalım. Tamam, şimdi şöyle itemlerimizi de çıkalım abi alandan. Şimdi birinci skillimiz. Birinci skillimizi atıyoruz. O çok güzel değil mi? Bayağı da bir göz alıcı. Mesafeyi kapatıyoruz. Şemsiyemiz bize geri döndüğünde çar akıyor ya şu anda. Kostüm gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. İkinci skillimiz bu şekilde. Ultimizi falan göstereceğim. Şimdi şuraya bir tane bot koyabiliriz aslında. Bir tane hasar botu koyabiliriz. Koyalım bir tane hasar botu. Skillimi attım. Rakibe gittim. Bu şekilde uzaklaştım. Şemsiyemizi attık. Ulti. Hoppa, çok iyiymiş. Gittim. Peki ikinci formundaki nasıl? İkinci formu da bu şekilde. Efektler bu şekilde güzel insanlar. Bence gayet güzel. Gayet güzel. Buna özel kahraman sesi falan var mı peki? Şöyle bir açsak. Evet, ses bu şekilde.
Kai, I believe in the goodness of people, but I'll get to you if you upset me.
Guryo Taisan. Curse simply means restriction.
Düz vuruş bu şekil. Bence gayet güzel olmuş ya. Kostüm akıyor abi her türlü.
A thought to miss you, another to hate. Kite!
Efektler bu şekilde. Bence gayet keyifli bir tane maç atarız. Bugün akşama bir tane Kagura videosu çekeyim ben o zaman ya. Bir tane maçımız var bu Hero'yla, gayet güzel. Kostüm oynatır abi. Ben oynayamasam da kostüm oynayacaktır. Gayet güzel olmuş. Starlight kostümü gerçekten hakkını vermişler. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınız nelerdir? Kostümü beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodaki o çevirme sırasındaki sesimi kaydedemediğim için de tekrardan özür dilerim. Aynı zamanda Instagram hesabımda çok güzel bir kostüm çekilişi var. Bu kostüm çekilişinden faydalanmak isterseniz beni Instagram'dan takip edip çekiliş postundan çekilişe katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.